Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 28 Nisan 2021. Dün itibariyle bağlarımızda yeşil budama başladık. Bugün de devam ediyoruz. Şimdi bağımız arkadaşlar Kilis Karası. Kilis Karası bağın ben budamaya geçmezden önce kısaca dikim mesafelerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi tam burada arkadaşlar videomuzu beğenip öyle devam edebilirsiniz. Ki bu dakikadan sonra beğenileriniz bizim için çok önemli. Şimdi şu kamerayı döndürüp başlayalım. Şimdi biz bu bölgede Kilis Karası veyahut da urumu veyahut da dökülgen veyahut da pafı dediğimiz cinslerin bağcılığını yapıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ara mesafelerini 4x4 şeklinde yazıyoruz. Bu isteğe göre değişebilir. İsteğe göre derken kendi arazinizin kuvvet durumuna göre değişebilir. 3,5'a 3,5 da yapabilirsiniz. Hani dersiniz benim arazim kıraçtır, fazla gelişmez. 3,5 şeklinde de yapabilirsiniz. Bunu bizim böyle yapmamızın amacı sulu yapmıyoruz biz bağcılığımızı. Onun için araya hem enine hem de şöyle boyuna traktörün girmesi lazım ki sürebilelim. Sürümle, tamamen sürümle yapıyoruz arkadaşlar. Onun için bizim için ara mesafesi çok önemli ki ben 4x4 şeklinde tercih ediyorum rahat girip çıkmak adına. Şimdi yeşil budamdan da bahsedelim arkadaşlar. Yeşil budamı neden yapmalıyız? Bunun bende 3 tane açıklaması var. Bunun birincisi TA'imizin, şunu da belirteyim arkadaşlar. Biz bu bölgede böyle görmüş olduğunuz gibi bir tane üzüm köküne tiyek diyoruz ki videonun sonunda akabinde de ben tiyek diyerek devam edeceğim. Bir tane TA'imize neden yeşil budam yapıyoruz? Birinci önceliğimiz arkadaşlar TA'imizin hastalıklardan korunması. Yani böyle aradaki fazlalık dalları alınca verdiğimiz ilacı TA'imiz iyi bir şekilde alacak. Akabinde hastalıkların önüne geçmiş olacağız. İkinci önceliğimiz üzüm kalitemiz, tanelerimizin kalibresi. Biz bunu sofralık yapmıyoruz ki sofralık yaparsak da o çok önemli, daha önemli diyebilirim hatta. Kuru üzüm şeklinde yaptığımız için ne kadar iri olursa tanelerimiz, kalibresi ne kadar geniş olursa bizim için o kadar getirisi var demektir. Üçüncü önceliğimiz de dostlar, Önümüzdeki 2022 yılı için yapacağımız kış budamında bize kolaylık sağlayacak ki fazla dallardan kurtulduğumuz için sadece budam yapacağımız dallar gözümüzün önünde olacak. Onun için daha çabuk, daha rahat bir budam yapmamızı sağlayacak. Şimdi budamamıza geçelim arkadaşlar. Yeşil budam. Şimdi şu görmüş olduğunuz omça arkadaşlar. Akabinde parmaklar ve natırlarla tiyeyimiz devam ediyor ki bunları ben budama videomda anlattım. Geriye dönük videolarımızın içinde var. Merak eden arkadaşlar oradan açıp kış budamamızı izleyebilir. Şimdi bu kendi bilinçli olarak bıraktığımız parmak ya da gözler dışında şu omçalarda arkadaşlar çıkan dalları mesela görmüş olduğunuz gibi şurada yoğun bir dal çıkımı var. Sürgün var. Bunlardan kurtulacağız. Fakat şöyle bir şey var. Bunu yaparken bazen üzümlü sürgünleri de alacağız. Bazen üzümsüz sürgünleri bırakacağız. Onu da size söyleyeyim. Şimdi şuradan başlayalım arkadaşlar. Bugün çekimde kimse yok yanımda. Ben kendi köyümde değilim. Onun için artık böyle bir şekilde idare etmeye çalışacağız. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şeyimize, tiyeyimize hiçbir fayda sağlayamayacak. Üzümü, üzerinde üzüm olmayan omçalarda çıkmış. Böyle görmüş olduğunuz bu sürgünleri alacağız. Şöyle aralarda da bakın şuralarda mesela şu bölgelerde yine üzümsüz olan gözlerimiz, sürgünlerimiz var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bunlardan kurtulacağız. Ki bunu yapmazsak arkadaşlar, mesela şöyle göstereyim. Şurada çok yoğun bir trafik var. Bu şu anda bu görmüş olduğunuz dal büyüklüğü, sürgün büyüklüğü ileriki yani bu bağın 4 ay daha çalışacağını düşündüğümüzde 20'de 1, 30'da 1 büyüklüğü. Bunun bir 20 kat daha büyüdüğünü düşünün. Buradan hiçbir şekilde güneş ya da hava alamayacak. Onun için burada görmüş olduğumuz bütün üzümü olmayan sürgünleri alacağız. Dediğim gibi bazen ters gelir arkadaşlar. Yere hesapsız olur. Üzümlü olanları da alacağız, çıkaracağız. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi şuradan bir sürgün çıkmış. Sürgünümüzde üzüm var. Bunun yeri şurada, hatta bir tane de şunda da var. Bak gördüğünüz gibi bu da üzüm vermiş. Bunun bir tanesini alacağız. Bunu ben bırakacağım arkadaşlar. Nedenine gelirsek önümüzdeki yıl bunu şöyle kısa üç gözlü bir parmak bırakıp buradan tekrar bu dalı gençleştirmek için bırakacağız. Şurada görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde üzerinde üzüm olmayan sürgünlerimiz var. Ha, şeyden de bahsettik. Üzerinde üzüm olanı da alacağız dedik arkadaşlar. Şimdi şunu da göstereyim. Bakın çok güzel bir üzüm var. Yalnız sürgünümüz alttan çıkmış. Bu ileride basacak arkadaşlar. Bu üzüm toprağın üzerine gelecek ki üzüm ölecek. Onun için şöyle göstereyim. Bunun da bize bir artısı yok. Onu da alacağız. Şimdi şuraya geçelim. Şurada görmüş olduğunuz gibi altta bir tane üzümsüz bir dalımız var. Aldık. Yine aynı şekilde şu tarafa da bir bakalım. Şurada bakın arkadaşlar. Omçadan çıkmış. Görmüş olduğunuz gibi. Bunların şu anda küçük olduğuna bakmayın. Bunlar yarın şu dallar uzayıp da hani üzüm tam yüke bindiğinde, üzüm gelişmeye başladığında bu dallar duracak. Arada bu omçalardaki sürgünler arkadaşlar kökten daha iyi bir su kuvvet akışı aldığı için çok hızlı büyüyecek ki tanıyamazsınız. Yani işin mantığı dallarımızın, omçalarımızın hareket alanını kısıtlayacak, birbirlerini engelleyecek, suyunu çekecek, kuvvetini düşürecek. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi yine omçadan çıkmış bir sürgünümüz var ki bunun üzerinde de üzüm var. Bunu da alacağız arkadaşlar. Şöyle üzümünü de göstereyim size. Yani böyle birkaç tane dala üzerinde üzüm var diye kıyamayabilirsiniz. Ama emin olun size hiçbir fayda sağlamayacaktır. Onun için bunları temizlememiz şart. Şöyle şu TG de bir geçelim arkadaşlar. Ki şu anda sürgünler kısa olduğu için bu işlem çok basit. Hem de böyle gözünüzün önünde ne var ne yok, üzümlü üzümsüz hepsini görebiliyorsunuz. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi yine omçu üzerinde arkadaşlar bizim istem dışı çıkan dallar var. Bunlar biraz daha büyüyünce TI'mizin zaten orta bölge açıklığında görüyorsunuz. Bu damda sağladığımız bir açıklık bu. Onun için bunlar da kapatmasın diye bunlardan da kurtuluyoruz arkadaşlar. Omçu üzerinde hiçbir şekilde dal bırakmıyoruz. Ki burada üzüm olsa bile dediğim gibi bırakmayacağız. Şuraya geçelim. Şurada görmüş olduğunuz gibi yine üzümlerimiz, üzümsüz yani olan sürgünlerimiz var. Bakın orası da seyreldi iyice. Şimdi şuraya bir geçelim.
Bu birinci yeşil budamımız. Bundan sonra şöyle iyice dallarımız uzadığında tekrar bir kontrol yine yapacağız ki yine tiyeyimiz verecektir arkadaşlar bunlardan. Onları da yine almamız lazım ki aynı zamanda üzümlerimizin de güneş görmesini sağlayacağız. Böyle dallarımızın yine tiyeyimizin orta bölgesini açacağız. Altlarını açacağız. Şurada görmüş olduğunuz gibi yine üzerinde üzüm olmayan bir dal. Bize bir faydası yok. Şunda görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir üzüm var. Şurada yine aynı şekilde omçada çıkmış bir dal alıyoruz. Şu anda dediğim gibi bunları alması çok kolay. Taze olduğu için çıtır çıtır kopuyor ki biraz daha büyürse böyle koparmanız pek mümkün olmayacak. Onun için bıçkı ya da makas yardımıyla yapmanız lazım. O da size ekstra bir işçilik. Şimdi şurada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine şöyle bir göstereyim. Yine şeyden çıkmış, omçamızdan çıkmış. Yalnız üzerinde üzüm var. Hem de yeri çok güzel. Bunu buradan bir parmak bırakıp buradan bu omçayı alıp tiyeyimizi daha da köke yaklaştırıp gençleştirebiliriz. Onun için bunu da bıraktık. Şimdi bu tiyeyimiz de tamam oldu arkadaşlar. Şöyle bir genel görüntüsünü size bir göstereyim. Bu da tamam. Yeşil budamamız bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi mantığı bizim bıraktığımız parmak ya da natırlardan doğan, gözlerden doğan, gözler dışında doğan bütün sürgünleri alacağız. Ki şeyleri var, istisnalar var. Bazen dediğim gibi yerinde olur, omçada çıkmış olur. Onu bırakacağız. Bazen üzümlü olur, birbirinin üzerine geçer, hareket alanını kısıtlar. Onu da üzümlü demeyip onu da alacağız arkadaşlar. <coughs> Şimdilik yeşil budamla ilgili, ilk yeşil budamla ilgili söyleyeceklerim bunlar sevgili dostlar. Bundan sonra ikinci yeşil budamı yapacağız ki onu da şöyle havalar kızmadan yine Haziran sonu gibi yapacağız. Çünkü üzümlerimizin üzerine açtığımızda hava sıcak olunca üzümlerimizi güneş yakacak. Onun için böyle daha hava kızmadan o işlemi yapmamız lazım ki yine video haline getireceğim. Bağımız da bu şekilde. Arada görmüş olduğunuz gibi ceviz ağaçlarımız var. Fıstık ağaçlarımız var. Olmazsa olmazımız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar söyleyeceklerim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.